Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar Saints Row the Third Remastered'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Continue diyelim. Evet, geldi bu arada. Evet, geçen kaybolmuştuk. İnşallah kaybolmayız yine evin içinde. Heh. İyi, bu sefer kolay bulduk. Kasıyor mu ne lan? Davete mi bekliyorsun amına koyayım? Açsana ha. Evet dostlar, şimdi görevi hemen mission diyelim.
Good day.
Andy Zane'i oynayalım. Andy Zhen. Go to the set diyor.
Real so far, man. Totally fucking killing it.
Bu G T A gibi değil mesela, hani şeyi kırmıyorlar. Oha, adam uç.
They should never have fought the Saints.
Üzgünüm. Ya normalde çektim hani, aslında çekmeyecektim ama baştan başlayayım dedim. Neden? Çünkü böyle donma falan olmuş, bir şeyler olmuş. O yüzden hani kötü gösterildi, kötü görüntüydü, anladınız mı? O yüzden ben de baştan çekiyorum arkadaşlar hepsini. Hem daha iyi aslında. Doğru değil mi buradan? Bu arada araba hızlıymış. Sevdim arabayı. Evet, yüz metre diyor. Çabuk geldik lan bu arada. Hop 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 hop. Çok güzel.
All these blokes part of the movie.
Yeah, some are, some aren't.
Go to the laser pistol.
Most of them are from different shows.
Any shows I've heard of?
I don't know. Take a look around if you want.
Oğlum bu şey lan. Bir dakika ya.
Wow, look at this set!
It's kind of lifeless.
Yanlış yaptık herhalde. Neyse.
This is worse than finding out the Tooth Fairy was just my drunk uncle Flyers.
Oğlum ne oluyor amına? Galiba şeyin de o, Jimmy'nin. Neyse. Onda diğer bölüme kaldı. Go to set diyor. Oğlum bir şey göremiyorum ki ben. Ne lan? Oğlum neler dönüyor bunda? Bu şeyin simgesi herhalde.
Hayda.
Disable the mind control device to stop the invaders from taking over the city.
Ne oluyor lan? Hadi. Amına koyayım, nereye geldim ben? Uzaylı mı lan bunlar?
If this city falls, the earth falls with it.
Bak. Al. Gördün mü benim amını? Çok güzel. Kafadan vurunca bu arada ölüyor hemen. Kafadan vuralım o zaman. Nasıl can çekişti amına. Başka nerede var? Ha bizdenmiş lan. Bizim adama niye ateş ediyoruz? Yukarıdalar mı? Abi hiçbir şey görünmüyor ya. Çok güzel, bunu da vurduk. Ne biçim lan bölüm bu amına? Sana da güle güle. Ver müziği amına koyayım, ver.
Teach me that sometime.
Çok pis sıkı biri. Bu sıkı. Kanlar manlar havada uç. Tamam, bunu da vurduk. Oğlum çok kötü vuruyor bunlar ha. Oba headshot. Bu da headshot. Bu da headshot. Çok iyi. üçte üç yaptık. Tek bir kişi kalmış. Neredesin lan? Seni fantezi olarak öldüreceğim. Güle güle.
There's the device.
Geliyorlar hala. Ölme lan sakın. Çok güzel. on dört oldu. Lan. Oy ana. Çok iyi vurdu. Ne biçim bölüm bu amına koyayım ya? Uzaylılar mı bunlar, anlamadım. Kaçıyoruz mu? Kaç.
Teach me that sometime. There's still more to shut down.
Aha. Patlattık orayı. Hadi gel. İsmin neyse artık, ismini de bilmiyorum. <laughs> Gel.
Damn it! Keep your ass in character, Quilana!
Hop.
Is it too much to ask that you do?
Mi çekiyoruz? Ben anlamadım ya.
I am amazing director.
İyi, bunlar çabuk ölüyor bu arada.
Me every day of your life.
Lan nasıl ateş ediyor amına? Bu da öldü. Ulan sonsuz diyor, ne mermisi? Hop. Sürpriz. Selamun aleyküm. Hocam biz geldik. Sana da güle güle. Başka? Burada. Abi bunlar saklanıyor ya. Aha burada. Öl lan. Ne biçim lan bu? Evet burası.
There's the next one. I'll start shutting it down.
Kur abi. Burayı da mı patlatıyoruz?
Give it a go.
Kurduk. Patlayacak.
Let 'em move back.
Uzaklaştık ya. Patla abi.
Oh, shit! I'm, um, we have to keep going.
Go to backstage diyor. Arkasına git diyor. Şey kamera sahne arkasına git diyor. Kamera arkası diyorum ben de. <laughs> otuz metre.
Cut! Okay, we're off next sequence.
Geçtik mi lan? Yönetmenim geçtik mi?
My gangbanging superstar, God amongst men.
Yönetmenim.
But I that girl breaks character one more time, the money spent on wasted film comes from her paycheck.
Selamun aleyküm. Yönetmenim. Bir şey deyin lan.
I, I can't believe him. We both broke character, yet apparently I'm wrong when I do it.
O ne lan? Alevler malevler var amına koyayım.
To tell you.
I'll show him what up.
Should be a new weapon for you to take. Use it.
Oha. Yine set diyor.
All set for the next scene?
Yine çekeceğiz amına koyayım.
All right.
Abi yeter ya.
Must be sad. Killing.
Nasıl söylüyorsa. Nerede? Ama bu iki tane nerede? Ama buradalar.
Here we are. I'll cover you while you shut it down.
Koruyorum koruyorum, hadi git.
Your turn this time, love.
Patlat.
Just like I should.
<laughs>
I got it. We better get up those
Çok güzel pat. Ananı.
Perfect, Quilana.
Bizim adam ölme. Ölme.
Rig more explosives.
Hah.
Damn it, stick.
İyi. Evet, burayı da temizledik. E hadi. Kvilanna'yı bekliyoruz. Ha geldi.
Uh, we need to hurry. I'm not seeing it. Let's try down there.
You take one end, I'll take
Oğlum ne biçim bölüm bu ya? Kaç tane sıkım amına. Tamam. Burada da mı kod buluyoruz? Anlamadım dostlar ya, ne biçim? Bu nasıl bir bölüm ya? Çözdük herhalde.
Oh, not here either.
Hah.
I'll try this next.
Abo.
You head up.
I love watching you. Ready.
Dostlar. Şu an yirmi bir dakikadır ya şeydeyim, kayıttayım. Hala bulamadım bir şey.
Uh, what's that?
Şuraya bakın ya.
Can't stop the self-destruct, but got the door open.
Kaçıyoruz mu? Hadi kaçalım.
For me.
Kvillanna gel ya. Oh. Bitti. Yeter vallahi yeter ya.
Cut! Set up the next shot!
Andy.
Okay, this next weapon will be perfect.
Abi oha ama ya.
<laughs> You know, let's just finish the scene so we can get the hell away from Zhen.
Quiet on set!
Anan. Bitmiyor ya. Abi işkence bu. Tam atla burayı. Bu ne ya? Ah. Şimdi bunu mu indireceğiz? Get to...
Let's get there fast and get out of here.
Baştan aldı. Çünkü fail olduk. Abi ya ne biçim görevmiş amına koyayım bu ya. Böyle görev mi olur ya? Tam geç buraları geç.
Ship's this way.
Ölümünü koruyorlar yalnız ya.
Uy. Ne biçim atış o ya. <laughs> Evet. Söyle. Nereye kaçıyorsun ama? Evet. Bunları da indirdik. Ay amına koyayım, bitecek zamanı buldu. Kıvilan'la gel. Çok güzel, headshot üç oldu.
Now there's a force field.
There's gotta be a way to shut it off. Look around. Guessing that's
Alien mı?
Uh, who is she?
Ah! The alien secret enforcer. Isn't she great? Very, uh, never mind.
Gel bakalım. Öldü lan. Bu kadar çabuk öleceğini düşünmedim. Abi bu arada ölümüne koruyorlar ya. O siktir ölmemiş. Amına kodumun oğlu. Sen misin bana şey yapan ha? Evet, Kıvilan'la yardım etmemiz lazım.
Okay, let's go.
Kıvilan'la gel. Aslanım benim. İşte bu kadar ya.
Only me and my people can shut down this generator. I'll have us through here.
Bu da gitti. Kıvilan'la. Koruyorum hadi. Yine kim var ya? Çok güzel. Ananı s-, çok pis elektrik çarpıldı yalnız bize.
Cheers.
Aslanım, Kıvılanlam kaldırdı beni.
I'm right there with you.
Ha bir dakika. Ha bindi lan. Oh be. Artık bitsin ya görev.
Let's get this thing in editing and save it from Quilana's crap performance.
Bu arada hala karanlık.
Push me.
Oh be. O ne lan? Oh be. on bin. altı olmadık lan tüh. Oh be. Saving dedi bu arada. Çık lan. Neymiş? Double piston. Oo, güzel olabilirmiş. Hız. Combat yapalım aynen. Bombayı gerek yok ya. Shotgun. S M G. Bunu yükseltmişiz zaten. Tamam, bombayı yükseltelim. Güzel. sekiz. Uplit. Morning Star. Olur. Speed. Speed de alalım. Para yine bitti. Para yine bitti. iki bin kaldı. Evet, mission'lara gelelim. Abi seni daha yapmam ya. Ne kadar uzun görevlerim var amına. E şimdi evime gitmek istiyorum da evim nerede? Sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani gerçekten çok uzun bir bölüm oldu dostlar. Ya öyle böyle değil. Bu nasıl bir görev amına koyayım? Ben de anlamadım. Bu kadar uzun bir görev olur mu? Ben de bilmiyorum. Çok uzundu gerçekten. Olsun ama yaptık. En azından lan. Heh. Evet, bir odak sorunu yaşıyorum bazen, bilmiyorum ben de. Evet, bu ne ya? Ne yapıyor lan bu? Neyse. Bayağı bir uzun görevdi yani. Sıkılmadım değil şimdi. Sıkıldım gerçekten. Ama olsun. Yapabildim. Eğlenmeye kadar, eğlendirmeye kadar eğlendirdim yani. Eğlenmeye de çalıştım. Olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Saints Row the Third Remastered.
Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only One. Tell me I'm the only one.